Arkadaşlar serzenişte bulunuyorsunuz, haklı olarak da bulunuyorsunuz ama biz gazeteciler yılda 1000 haber yapıp onu gerçekleşmiş olur. Bu bir gerçek, bu gerçekle yüzleşiyoruz. Ve futbolla ilgilendiğimiz için her güne bir şeyler sığdırmamız gerekiyor. Ama Trabzonspor benim için özel bir takım, özel olduğu için her güne bir video yetiştirmeye çalışıyorum. Sizler de transferi seviyorsunuz. Fakat dönüp dolaşıp yine benim doğrularıma geliyorsunuz. Alttan alttan saydırırken güzel ama tamam, buna alışır. Bazı arkadaşlar çok ileri gidiyor böyle dümdüz. <laughs> Böyle dümdüz ediyorlar da şöyle bir geriye dönüp bakın. Trabzonspor 12 ve üzeri transfer yapacak dediğimde gülenler, hadi ya oradan diyenler olmuştu. Şenol Güneş'i getirecek dediğimde yine aynı cümleleri kuranlar olmuştu. Ve sonunda lafıma geldiniz. Ve transferde evdeki hesaplar çarşıya uymayabilir, fırsat transferleri kovalayacak demiştim. Yine sallayanlar olmuştu. Maalesef doğru birdir ve benim doğruma geldiniz. Siz de 25 yıldan fazla bu işi yapıyor olsaydınız öngörülerinizle her şeyi anlardınız. Daha net görürdünüz. Ha, yapılan transferler doğru mu yanlış mı? Bu noktada benim suçum yok. Suç yapanlardadır. Onlara saldıracaksınız. Bana değil veya bizim gibileri değil. Evet, gündemimizde Trabzonspor var. Bakalım Bordo Mavili ekibin gündeminde neler var? Ve abone olarak, beğeni atarak verecek olduğunuz desteklere ihtiyacımız olduğunu bir kez daha yenileyelim. Her güne bir Trabzonspor videosunun karşılığında görmek istiyoruz. Ve 30 bin abone gibi isteğimiz vardı. Şöyle bir 400-500 açığımız kaldı. Omuz atmanıza ihtiyacımız var. Hadi bunu yapalım diyerek başlayalım. Trabzonspor babayla anlaştı, bitiriyor. Şimdi niye baba diyorum? Çünkü siz öyle söylüyorsunuz. Hoşuma da gidiyor, gitmiyor değil ve gerçekten transfer ona denir. Yani bugüne kadar yaptığı transferler iyi kötü tartışılır ama bir bilinen isim varsa o isim de şaşmaz ve Paul Onuachu'dan başlayalım ve Karadeniz devi Onuachu için kulübüyle tekrar görüşmelere başladı ve bu defa anlaşma sağlanacak. Niye? Çünkü kulübü sıkıştı. Göztepe'ye verecekler dedim. Bakın bunu da söylemiştim. Bu yolu da deneyecekler ama Onuachu engeline takıldılar ve Southampton'ın inadı kırılmaya başladı. Trabzonspor zorunlu satın alma opsiyonuyla kiralamak için yeniden görüşmelere başladı. Kaynak kim? Kaynak ben arkadaşlar. Tıpkı Şenol Güneş ve diğerlerinde olduğu gibi. Size şimdi biraz da diğer konulardan bahsedeyim. Şenol Hoca'nın iddialı açıklamaları oldu. Umarım hayallerini gerçekleştirebilir. Taraftarların güzel futbol ve iyi sonuçlarını istediğini o da biliyor ve bizler de öyle görmek istiyoruz. Yana arkaya oynayan Trabzonspor'u izlemekten bıkmıştık. Kaldı ki maçlarının belli bir bölümünden sonrasını sinirden izlemiyordum. Yani kapatıp geçiyordum. Trabzonspor'u o halde görmek istemiyordum. Şimdi Trabzonspor Onuachu'yu Beşiktaş maçına yetiştirmek istiyor. Şöyle de bir tesadüf olur mu ya da kötü bir tesadüf mü diyeceksiniz bilmiyorum. Şenol Güneş eski takımına karşı ilk maçına çıkacak. Bakalım neler olacak. Formda bir Beşiktaş ve yaralarını sarmak isteyen galibiyeti hasret bir Trabzonspor maçı izleyeceğiz.
Ve diğer transfer ki bu transferin olabilirliği de olmayabilirliği de var. Çünkü Onuachu geliyor. Geldiği takdirde rafa kalkmış olabilir ama bir kanat santrafor diyelim ona. Ve fazla da oldu. Baktığınız zaman Simon Banza geldi. Elinde çok futbolcu var. Hatta birçoğundan da geri dönüş bekleniyor. Bu isimlerden biri de Umut Bozok. Gitmediği takdirde kalacak. Diğerlerini saymıyorum bile. Şimdi Gift Orban ismi gündeme gelmişti. Lyon'la görüşmeler devam ediyor. Bir menajer tavsiyesi olduğunu da belirtelim. Yani Trabzonspor o kadar çok futbolcu önerildi ki bu oyuncuların bir kısmı daha öne çıkmış durumda. Trabzon teklifini yetersiz bulan Lyon oldu. Yeni bir teklif daha kapısını çaldı ve Karadeniz'de bir oyuncuyu transfer etmek istiyor. Şimdi şuradan devam edelim. Lyon Galatasaray'dan Zaha'yı transfer edince Orban'dan çıkma kararı aldı. Menajer tavsiyesi dedim ama Trabzonspor'un dikkati aldı. Bir menajer tavsiyesi oldu. Oyuncuyu geride kalan sezon Konferans Ligi'nde Başakşehir'e 4 dakikada attığı 3 golle hatırlıyoruz. Transfer iyi mi olur? Fazla olur ama fena olmaz. Yani fazla kalite göz çıkarmaz. Bana kalsa Trabzonspor'un 3 transferi yanlış oldu. Bu benim düşüncem. Sağ sol bek, aslında sağ bek hakkında erken konuşuyorum. Öyle düşünüyorum ama sağ sol bekler konusunda biraz yanlış yaptı. Mesela Young Boys'un sol beki Hajmi'ni alabilirdi ki müthiş bir transfer olmuş olurdu. Sol bekin Maradona'sı. Sağ bekin Maradona'sı da Glasgow Rangers'ın sağ bekiydi. Onu alacağı yere gidip iki oyuncu aldı ki şimdi bu oyuncularından birinden de çıkmak isteyen Trabzonspor var. Yani Şenol Güneş var. Lundstram'dan bahsediyorum. Şimdi 3+1 hatta 4+1 ayrılığında gelmesi lazım ki Karadeniz devi transferlerini yetiştirebilsin. Bunları da kısa zaman içinde yapması gerekiyor. Hızlı çıkışlar ve dönüşler olması lazım. Haliyle Trabzonspor bu zamanı ekonomik kullanması gerekiyor. Çünkü yeni bir teknik kadro oluştururken aynı anda süreci idare etmesi gerekiyor. Bir başka isim de merkez orta saha. Bahsedecek olduğum isimle ilgili size detay da vereceğim. Ama şu ayrılacaklar konusuna tekrar girmek istemiyorum. Sadece yenilerden de gidenler olursa şaşırmayalım. Bunu söylemek istiyorum. Merkez orta saha belli oldu arkadaşlar. O da Adadan geliyor. O da bir menajer tavsiyesi ve Trabzonspor'un da dikkatini çeken teklifte bulundu. Tavsiye oldu. Premier Lig ekibinde forma giyen Piris Birlik'ten bahsediyorum. Trabzonspor ikinci teklifinde bulundu. İlk teklifini yetersiz bulmuşlardı. Haliyle teklifini güncelledi. 28 yaşındaki Nijerya asıllı Danimarkalı sol ayak için kiralama teklifini yenileyen Trabzonspor oldu. Fiyat arttırımı istenmişti ve görüşmeler devam ediyor. Bir iddia Galatasaray'ın ilgilendiği yönündeydi. Ben bu haberi Galatasaray lehine de yapmıştım ama sonrasında sordum. Bakın sonrasında sordum. Bu da benim hatam. İlgilenmediklerini ifade ettiler.
Evet, Galatasaray'da teklif edilmiş ama onların hedefindeki olan futbolcuları bildiğim için biraz da erken davranınca hata ettim ve Galatasaraylılardan edindiğim bilgi, evet böyle bir teklif geldi ama biz ilgilenmiyoruz diye. Futbolcu İsviçre çakısı gibi de diyebiliriz. 6-8-10 oynayabiliyor. Daha çok yani 6'ya koysanız arkaya iyi yaslanıyor ve box to box oynuyor. Yani oyunu iki yönlü oynayabilen bir futbolcu. Sol ayaklı, uzun boylu ve kulübü yaptığı transferlerden sonra ondan çıkma kararı aldı. Hatta sezonun ilk 3 maçın ikisinde kadroda yer almadığı gibi bir karşılaşmasında 6 dakika forma şansı verdi. Güncel piyasa değeri 22 milyon euro olunca bu transfer kiralıktan başka gerçekleşmez. Şimdi adadan futbolcu almak zordur. Yedek de olsa, oynamıyor da olsa ama benim fikrim, benim düşüncem Trabzonspor'un yerinde olsam Redmond'u düşünürdüm. Şimdi bir sağ bek, bir sol bek dedim. İlave Redmond'u ekliyorum. Hani burada izlediğimiz, bildiğimiz bir oyuncu olduğu için ama geride kalan sezonda oynayan bir isimden bahsediyoruz. Şimdi son takımına gelmeden evvel ki 2019'da geldi. Bunu da belirteyim. Kariyerinde 192 maça çıkıp 31 gol, 20 asist oynamış. Son takımında yani İngiltere'de 91 maçta 9 gol, 2 asist üretmiş bir isimden bahsediyoruz. Şimdi her futbolcu İngiltere'de futbol oynayamaz. Redmond da bu isimlerden biri. Üstelik İngiliz olmasına rağmen Beşiktaş'ta neler yaptığını gördünüz ama İngiltere'ye gitti, kadro dışı kaldı ve oynayamıyor. Ve Burnley'den oyuncuyu isteseniz ki belki de bu arada sözleşmesinden de çıkmış olabilirler. Çünkü bonservis elinde gitmişti. O zaman geri dönüş daha kolay bir transfer haline gelmiş olabilir. Bunlar benim düşüncem. Ayrılıklara değinmeyeceğim dedim ama Lundstram ayrılığı olursa da şaşırmayalım. Böyle bir durumda söz konusu. Trabzonspor bu kısa zamana çok şey sığdıracak. Sığdırmadığı takdirde Şenol Güneş'in başı yanmış olacağını ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.